Hoş geldiniz yirmi dört ekranlarına Nur Köşker ben, kahve molasıyla karşınızdayız. Haydi bakalım ekonomi cephesinde neler olup bitiyor diye asgari ücretle ilgili yeni açıklamalar var. Dün gerçekleştirilen ilk toplantının ardından Türk İş Genel Sekreteri Per-, Pev-, Pevrul Kavlak bugün kameraların karşısına geçti ve işveren tarafıyla ilk toplantının olumlu olduğunu söyledi. Asgari ücret tespit komisyonu toplantılarına işçi kesimini temsilen katılan Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak, Başkan Ergun Atalay'ın daha önce kamuoyuna duyurduğu yedi bin yedi yüz seksen beş liralık taban rakamın bir pazarlık başlangıcı olduğunu söyledi. İçimize sinen toplumun bütün kesimleri tarafından kabul edilebilir ücret olursa seve seve imzalarız, içimize sinmeyen bir şey olursa kesinlikle imza atmayız ifadelerini kullandı. Kavlak, çalışanların üzerindeki vergi yükünün sürdürülebilir olmadığını ve düzenleme gerektiğini de belirtti. Bu arada asgari ücret kadar merak edilen bir diğer konu da E Y T düzenlemesi. Konuyla ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den yeni bir açıklama var. Bakan Bilgin, E Y T yaş sınırı tartışmalarına ilişkin bugün bütçe görüşmelerinde açıklama yapacağını duyurdu. Diyelim, devam edelim. Finansal yatırım araçlarının Kasım performansı belli oldu. Rekor üstüne rekor kıran borsa Kasım'da da en fazla kazandıran yatırım aracı oldu. yüzde on sekiz virgül kırk sekiz getiri sağladı. Dolarsa bu dönemde yatırımcısına kaybettirdi.
Borsa rekor üstüne rekor kırdı. En fazla kazandıran yatırım aracı oldu. En çok kayıpsa dolarda yaşandı. TÜİK finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıkladı. Güçlü yükseliş seyriyle dikkat çeken BIST yüz endeksi Kasım'da da yatırımcısının yüzünü güldürdü. yüzde on sekiz virgül kırk sekiz ile en fazla kazandıran yatırım aracı olarak kayıtlara geçti. Altın ve avroda ise kazanç sınırlı kaldı. Altında getiri yüzde sıfır virgül seksen dört, avroda da yüzde sıfır virgül doksan dokuz oldu. Diğer yatırım araçları ise bu dönemde kaybettirdi. Amerikan dolarında kayıp yüzde iki virgül altmış altı oldu. Mevduat faizinde yüzde bir virgül altmış üç, devlet iç borçlanma senetlerinde ise yüzde bir virgül on birlik kayıp yaşandı. üç aylık döneme bakıldığında da en yüksek getirinin yüzde kırk bir virgül doksan dörtte BIST yüz endeksinde gerçekleştiği görüldü. Bu dönemde devlet iç borçlanma senetleri yüzde dört virgül altmış dörtlük getiriyle en çok kazandıran ikinci yatırım aracı oldu. Dolar, avro ve altın yatırımcısını yine üzdü. Amerikan doları yüzde beş virgül doksan yedi, avro yüzde beş virgül otuz sekiz, altınsa yüzde yedi virgül doksan altılık kayıp yaşadı. altı aylık ve yıllık getiri oranlarına bakıldığında da BIST yüz endeksinin en çok kazandıran yatırım aracı olduğu görüldü. Dolar, avro ve külçe altınsa yatırımcısına yine kaybettirdi.
Reuters'da yer alan habere göre Suudi Arabistan Maliye Bakanı Muhammed El Jadan ülkesinin birkaç gün içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na beş milyar dolar yatıracağını söyledi.
Suudi Arabistan Maliye Bakanı El-Jadan ayrıntıların birkaç gün içinde netleşeceğini belirtti. Türkiye ile ilişkilerimizde büyük ilerleme var dedi. Suudi Bakan, Türkiye'de ve başka ülkelerde yatırım olanaklarına sahip olmayı arzu ediyoruz dedi. Suudi Arabistan'ın Maliye Bakanlığı Sözcüsü de yirmi iki Kasım'da yaptığı açıklamada mevduat depo hesabı açılması konusunda iki ülke arasındaki görüşmelerin nihai aşamada olduğunu ifade etmişti.
To address the COVID nineteen pandemic.
iki bin yirmi bir yılı il bazında gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklandı. En yüksek payı yüzde otuz virgül dörtte İstanbul aldı. Mega, Megakent aynı zamanda iki bin yirmi birde milli gelire en fazla katkı sağlayan il oldu. Kişi başına gayri safi yurt içi hasılada ise Kocaeli yüz elli üç bin dört yüz yetmiş dokuz lirayla İstanbul'u geride bıraktı ve liderliğe yükseldi.
TÜİK iki bin yirmi bir yılı il bazında gayri safi yurt içi hasıla verilerini açıkladı. on üç kentin kişi başına milli geliri ortalamanın üzerinde çıktı. En büyük pay İstanbul'un oldu. Geçen yıl iki nokta iki trilyon lirayla en yüksek gayri safi yurt içi hasılaya ulaşan megakent toplam hasıladan yüzde otuz virgül dört pay aldı. İstanbul'u altı yüz altmış yedi nokta bir milyar lira ve yüzde dokuz virgül iki payla Ankara, dört yüz altmış iki nokta bir milyar lira ve yüzde altı virgül dört payla da İzmir izledi. beş il iki bin yirmide toplam gayri safi yurt içi hasılanın yüzde elli dört virgül dördünü oluşturdu. Gayri safi yurt içi hasıla hesaplarında son üç sıradaysa altı nokta dokuz milyar lirayla Tunceli, dört nokta dokuz milyar lirayla Ardahan, üç nokta sekiz milyar lirayla da Bayburt yer aldı. Söz konusu dönemde kişi başına gayri safi yurt içi hasılanın en yüksek olduğu illere bakıldığındaysa sanayi kenti Kocaeli'nin İstanbul'u geride bıraktığı görüldü. Kentte kişi başına gayri safi yurt içi hasıla yüz elli üç nokta dört bin lira oldu. İkinci sırada yüz kırk nokta altı bin lirayla İstanbul, üçüncü sıradaysa yüz otuz iki nokta sekiz bin lirayla Tekirdağ yer aldı.
Sırada küresel ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
Avrupa Merkez Bankası Ekim ayı tüketici beklentileri anketini yayımladı. Ankete göre Avrupa'daki tüketiciler daha yüksek enflasyon ve daha güçlü ekonomik daralma bekliyor. Tüketicilerin gelecek yıl işsizlik tahmini ise yüzde on iki virgül beş seviyesinde. Dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi Japonya'nın son çeyrek performansı belli oldu. Covid artışı ve yendeki düşüşün damga vurduğu bu dönemde ülke ekonomisi yüzde sıfır virgül sekiz oranında daraldı. Fabrikaların üretim için yeterli talep almaması ve zayıf tüketim veriyi negatif yönde etkiledi.
Many aspects. It's work.
U B S Group süper zengin müşterilerine yönelik yeni bir anket yayımladı. Ankete göre çoğu milyarder müşteri gelecek beş yıllık dönemde en cazip sektörün enerji olduğu görüşünde. Ankete katılan elli milyarderin yaklaşık üçte biri ise biyoteknoloji, tıbbi ürünler ve yazılımın da en cazip sektörler arasında yer aldığını belirtiyor.
Batı'nın Çin'le bir süredir devam eden çip savaşına Hollanda da katıldı. İddiaya göre Hollanda, Çin'e çip yapımında kullanılan bazı ürünlerin ihracatına yönelik yeni sınırlamalar getirmeyi planlıyor. Konuya yakın kaynaklar kararın önümüzdeki ay itibarıyla uygulamaya alınabileceğini duyurdu.
Haydi piyasalara gidelim bakalım, piyasalarda haftanın dördüncü işlem gününde nasıl bir seyir var? Borsa İstanbul için, yani BIST yüz endeksi için beş bin puanın kritik eşik olduğunu söylüyorlardı ekonomistler ve analistler. Eğer beş bin bandında tutunabilirse yükseliş seyri sürecek diyorlardı. Ancak hafta başından bu yana yavaş da olsa BIST yüz endeksinin puan kaybettiğine şahit olduk ve an itibarıyla da dört bin sekiz yüz on puandan işlem görüyor. İlerleyen süreçlerde bakacağız tekrar o beş bin bandında tutunabilecek mi BIST yüz endeksi? Eksi dedik yüzde sıfır virgül otuz beşlik bir azalış var. BIST otuz cephesinde de aynı şekilde düşüş olduğunu görüyoruz. beş bin yüz elli sekiz bandından işlem görüyor BIST otuz endeksi. Eksi de yüzde sıfır virgül kırk ikilik bir azalış var BIST otuz endeksinde. Devam edelim. Borsa böyleyken döviz cephesinde neler olup bitiyor? Dolar T L paritesi on sekiz altmış dörtten işlem görüyor. Çok uzun zamandır bu bantta hareket ettiğini görüyoruz. Hafta başından bu yana da on sekiz altmış on sekiz altmış dört arasında hareket edip durduğu dolar T L paritesi an itibarıyla da artıda yüzde sıfır virgül sıfır altılık bir yükseliş görüyoruz dolar T L paritesinde. Euro bölgesinde de güçlenmelere şahit oluyoruz. on dokuz elli altıdan işlem görüyor. Euro T L paritesi neredeyse yirmi liraya yaklaştı diyebiliriz. on sekiz elli altıda dedik an itibariyle minimal de olsa bir düşüş var Euro T L paritesinde. yüzde sıfır virgül birlik bir azalış bu. Euro T L böyle, gelelim sterline. Sterlin yirmi iki altmış sekizden işlem görüyor. Eksi de yüzde sıfır virgül otuz dörtlük bir azalış var sterlin cephesinde. İsviçre frangı ise on dokuz yetmiş dokuzdan işlem görüyor. Aynı şekilde eksi de yüzde sıfır virgül on üçlük bir azalış olduğunu görüyoruz İsviçre frangında. Altına bakalım. Şimdi altınla ilgili işler bir süredir karışık biliyorsunuz. En temel faktör de Çin'deki sıfır Covid on dokuz politikasının uygulanması çok şekillendirdi. Özellikle de ons tarafını bin yedi yüz seksen iki dolardan işlem gördüğünü görüyoruz. Onsun yüzde sıfır virgül yirmi sekizlik bir azalış var an itibarıyla. Grama bakalım. bin altmış sekiz liradan işlem görüyor. Gram eksi de yüzde sıfır virgül yirmi ikilik azalışla çeyrek bin yedi yüz kırk altı liradan işlem görüyor. sıfır virgül yirmi ikilik azalış var. Cumhuriyet artıda yedi bin iki yüz yetmiş sekiz liradan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül otuz üçlük artışla. Devam edelim. Petrole, faize bakalım son olarak da.
Brent petrol seksenin altına geriledi. yetmiş yedi dolardan işlem görüyor, artıda yüzde sıfır virgül seksen dörtlük yükseliş var. Son olarak da faize bakalım. Tahvil on kırk altıdan, repo ise on bir altmış birden işlem görüyor diyelim ve devam edelim haberlerimizle. İngiltere'de haftada dört gün çalışma testinin sonucu başarılı oldu. üç bin çalışanın katıldığı deneyde bazı şirketlerdeki verimliliğin yüzde yirmi bir arttığı gözlendi.
Aylardır deneniyordu. İngiltere'de haftada dört gün çalışma testinin sonucu açıklandı. Buna göre bazı şirketlerde verimlilik arttı. İngiltere ve A B D'den üniversiteler ortak bir deney yürüttü. İngiltere'de yetmiş şirketten üç bin çalışan altı ay boyunca haftada beş gün yerine dört gün çalıştı. Deneyin sonuçları merakla bekleniyordu. Başarılı olduğu açıklandı. Deneye katılanların öncelikli işleri planladıkları zamanı da daha etkin kullandıkları görüldü. Gereksiz toplantılardan vazgeçildi. Dahası toplantıların çoğunun boş zamanı doldurma amaçlı olduğu anlaşıldı. Bazı şirketlerde verimlilik ortalama yüzde yirmi bir oranında arttı. Çalışanların yüzde onunun daha mutlu olduğu gözlendi. Yorgunluk oranı yüzde on sekize geriledi. İşe gelememe oranı da yüzde yetmiş azaldı.
זה כן, יום חמישי.
Daha sonuçlar açıklanmadan ülkedeki yüz şirkette dört gün çalışma düzeni kalıcı hale geldi. Ücretlerde de kesintiye gidilmedi. Daha önce İzlanda, İrlanda, İspanya ve Belçika haftada dört gün çalışma düzenine geçmişti.
Gıdada ticaret kısıtlamaları artıyor. Dünya Ticaret Örgütü tarafın, Örgütü tarafından yayımlanan bir raporda ülkelerin yem, gübre ve gıda gibi hayati öneme sahip birçok ürüne ticaret kısıtlamaları getirdiği ve bu durumda endişe verici olduğuna dikkat çekildi. İngiltere Ulusal Tarım Sendikası'ndan da uyarı var. İngiltere Ulusal Tarım Sendikası artan maliyetler karşısında çiftçilerin desteklenmesi halinde ülkenin bir e, gıda kriziyle karşı karşıya kalacağını belirtti. Desteklenmemesi halinde. Ülkede gübre fiyatlarının iki bin on dokuzdan bu yana üç kattan fazla arttığı belirtildi. Yem ve mazot fiyatlarının da söz konusu dönemde yüzde yetmiş beşin üzerinde artış kaydettiği söylendi. İngiltere'de Kasım'da gıda fiyatları yüzde on dört virgül altı oranında yükselmişti. Noktalıyoruz burada kahve molasını, yarın görüşürüz.